Evet arkadaşlar, yepyeni bir haberler spoiler'i yeniden sizlerleyim. Boran Erol'un avukat olmasını istemiyor ve bu yüzden yeni avukat e, için aramalara başlayacak. Boran Alya'nın numarasını kan- karım diye telefonuna kaydedecek. Bunu gören Cihan daha da kıskanmaları yeni de üsteleyecek. Cihan Alya yeni konakta beraber uyuyacak, beraber duracak ve muhteşem sahneleri bizi bekliyor. Ne yazık ki kırk üç bölümde bazı sahneler kesildi. Buna da itiraz olarak hayranları ve sevenleri resmi sayfalarında bildirdiler. Evet, daha bir haberim, Boran'ın geçmiş sevgilisi diziye dahil olacak. Çok az kaldı.